Maymun Obby'ye devam ediyoruz. Bayağı kısaymış lan dünya ki. dört ilerlemeyle yüzde yirmiye geldiğime göre. Ay. Okuyamadığım için bir daha ineceğim. Dap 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 dap. Ya bunda ne var oğlum ya? Ulan iki dakikada birinci dünyayı neredeyse bitirdim. Lan oyunun ikinci dünyası ne kadar kısaymış. Ben de diyorum herhalde üç bölüm sürer. Lan iki dakikada iki, ikinci dünya iki dakikada neredeyse bitirdim olsam.
Hemen bitireceğim ya, çok uzun sürmeyecek. Ben üç dakikada bitirdim. Şuraya kadar geldiysem dört dakikada falan bitiririm ben burayı be. Gel babana, gel babana, gel gel. Zıplaya, zıplaya, zıp zıp zıplaya zıplaya giderim. Ben dört dakikada bitiririm oyunu kaydın. Dördüncü dakikasında bitiririm bu oyunu. Dördüncü dakikalarında, dördüncü dakika bitmeden, dördüncü dakika bitmeden bitireceğim, tamam. Çok az kaldı lan. Dört buçuk olmadan bile bitiririm ben bu oyunu. Tabii. Bu sadece bunu demiyorum, kayıt süresini diyorum ben. Dünya, ikinci dünya tamamlandığına göre ben <coughs> yedinci dakikada falan. yedinci dakikada falan biter bu oyun. Kafama vurdumuz ya. Bence biraz hızlandırabiliriz. altı bölüm ilerledik. Deyime göre altı bölümden sonra elli parttan oluşuyor demek ki üçüncü bölgede. Yani dört dakikalık bir video paylaşmak istemem. O yüzden sizin için daha uzun video, uzun video paylaşıyorum ama yani uzun videoları da izleyemeyebiliyorsunuz. En son bir tane video paylaşacaktım, bunu da yanında paylaşırım. Paylaşmışımdır. Zorlan ben onu paylaşmışımdır şimdi. Bu kaydı çekerken daha paylaşmadım çünkü onu.
Dün bayağı bir, aman akşam bayağı video çekmiştim. Gece on ikiye doğru. Coffee at Night'ın ikinci sonunu yaptım. Mesela. Kaydın yedinci dakikasına maalesef ulaştık. Neredeyse. O yüzden bura oyunun dakikasına bakacağım. Challenge için oyunun dakikası yediye ulaşmadan Bu gitgide uzadı mı, bana mı öyle gelmeye başladı? Bu dediğim yani oyunun içindeki o parkur. Yarısına geldik.
Arkadaşlar sesimi kapatacağım. Geldim arkadaşlar, ailem bir şey dedi. Ona gitmem gerekti. Hemen şunu bitirmeliyim. İki challenge'ı da başaramadık. Ama onuncu dakikaya geldiğinde yaparım lütfen. Bu bayağı uzun.
Ama bana sökmez. beş bölüm kaldı hadi. iki dakika içinde bitirmem lazım hemen. Vallahi dört dakikada falan bitirdim diğerini. Bayağı uzun sürdü. Diğerinde daha az bölüm varmış o zaman. Abi zamanla zaman kaybediyorum. Çarpım varmış lan bayağı. Abi hemen. Abi bitti. Bitti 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 bitti. üç bir üç bir. Evet, o zaman bu video da burada bitti. Ben bir şuradan artık kaymayı başaracağım. <laughs> Çok eğlenceli. Neyse o zaman video burada bitti. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.